Oh, serin serin esti. Güzelmiş. Evet Cengiz abi, neredeyiz?
Evet, burası Gaga Gölü.
Bu arada öncelikle Cengiz abi tanıtayım. Benim halamın oğlu Cengiz abi. Dedik beraber bugün bir gezi yapalım. Perşembe Yaylası'na doğru çıkmaya çalışıyoruz ama biraz geç çıktık yola.
Evet.
Yol üzerinde böyle bir yer bulduk. Gaga Gölü ha Cengiz abi?
Evet, şimdi burası Hayat kardeşim. Bir kere hoş geldiniz tekrar. Sizin gezmeniz güzel, hoşumuza gidiyor. Bize memleketimizi tanıyorsunuz. Yani bilen bilmeyen, gelen gelemeyen hepsi en azından sayenizde buraları görmüş oluyor. Yani biz de bugün size eşlik edelim dedik. Yalnız bırakmayalım dedik. Burası Ordu, Fatsa'dan yukarı çıkılan Perşembe yolunda Gaga Gölü. Kendi tabiatın oluşturduğu bir göl, yapay bir göl değil. Burada daha önceleri ördekler çok, kayık da vardı, ördek de vardı. Galiba bir bakım çalışması olduğundan bunlar belli bir yere aktarılmış ama 1-2 ay sonra tekrar Ördeğiyle, kayığıyla tekrar hizmet vereceğini düşünüyoruz yani.
Yani kayıkla burada gezebiliyordum. Şurada bir iskele var galiba şurada.
Tabii kayıkla geziyorduk, evet. İskele var, evet. Evet.
Şurada.
Yani orijinal bir göl, gayet de temiz yani. Suyu da kokmuyor, öyle şey değil. Bir akıntısı var, temiz.
Temiz su. Oldukça temiz görünüyor şöyle bakınca.
Hatta balıklar da yetişiyordu. Şu anda galiba balıkları da
Balık görünmüyor ama.
evet, bir temizlik çalışması olduğundan balıkları da şey yapmış olabilirler.
Evet.
Ölmesini engellemek için.
Evet, Ordu'ya çok yakın bir mesafede. Ordu, hatta Ordu demeyelim de Fatsa'ya mı diyelim? Fatsa'ya, şehir merkezine yakın
Fatsa'ya 15 dakika civarında bir şey var, mesafesi var.
mesafesi var. Ama Perşembe Yaylası'na daha çok var.
Perşembe Yaylası'na var, evet. Perşembe Yaylası,
Buradan itibaren bir 60 kilometremiz daha var galiba.
evet. Orası da çok güzel. Geldi, çıktığımızda inşallah oraları da sizlerle paylaşırız.
Çekeriz. Hatta oralarda da bir şelale falan var diye gördüm ben.
Şimdi şelalesi varmış oranın. Ben şelalesine gitmedim. Yalan söylemeye gerek yok. Biz de böyle gittiğimiz zaman biraz akşam karanlığına kalmıştık. Şelalesinin de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bugün de bilmiyorum, bu saatten sonra inşallah gidebiliriz yani.
Biraz zor gibi. Perşembeyi hayırlısıyla görürüz.
Biraz erken çıkmak lazımmış.
<laughs>
<laughs>
Perşembeyi görürsek. Evet, yola devam edeceğiz buradan yukarı. Böyle bir yerdeyiz. Evet dostlar, Ordu Perşembe Yaylası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Bugün de yine teyzemin oğlu, bir de halamın oğlu vardı. Nereye gitti bilmiyorum. Perşembe Yaylası'na geldik hep beraber. Böyle harika bir nokta burası da, gerçekten güzelmiş. Özellikle şu menderesler güzel görünüyor. Bu da bizim herhalde yüksek ihtimalle son videomuz galiba buradan. Karadeniz'den. Bundan sonraki videolar artık Rusya'dan gelir yüksek ihtimalle. Güneş karşıdan vuruyor. Görüntü biraz silik gibi görünüyor ama şöyle bir çekelim. Menderesler gerçekten yılan gibi kıvrılıyor. Güzel görünüyor. Biraz suyu azalmış ama yine de iyi. Böyle bir noktadayız. Aybastı, Ordu'nun Aybastı ilçesine bağlı Perşembe Yaylası. Ben daha önce buraya hiç gelmemiştim. Reklamını çok duymuştum ama gelmek nasip olmamıştı. Bugüneymiş. Böyle bu da burada göl var. Göl mü, baraj mı yapmışlar buraya, yoksa yapay göl mü? Baraj değil mi? Öyle değil mi? Ha evet, oradan çıkıyorlar.
Evet. Lütfen beğendiyseniz buraları yorumlarda yazın arkadaşlar. Mümkün olduğunca Türkiye gezimizde size yaylaları tanıtmayı özen gösterdik.
Değerli dostlarım, hoş geldiniz. Yani kısaca sizlere buradan bahsetmek isterim. Burası yaklaşık deniz seviyesinden 1800-1900 şeyinde, ayarında deniz seviyesinde yüksekliği. Görüldüğü gibi şu anda bak soğuk, üşüyoruz. Üşüyoruz.
Evet, buz gibi gerçekten.
Evet, buz gibi, çok soğuk. Çok soğuk havası var ve de çok da güzel eti var buranın. Buranın hayvanları tabii özel ot yayılıyor. Buranın yayılımı da çok özel. Gördüğünüz gibi şu suyun değeri biçilmez. Gördüğünüz gibi göl. Bu yapay göl değil. Orijinal bir göl. Sadece alt tarafında bir yürüyüş yolu, parkuru olsun diye kapatıldı. Oradan akan sular da gördüğünüz gibi bu menderesleri oluşturuyor. Çok da harika bir görüntü var. Görüldüğü üzere. Değerli dostlar. Yani yaşamak için buraları görmek lazım.
Peki etinin güzel olduğunu nasıl anlayacağız Cengiz abi?
Şimdi etinin güzel olduğunu şu şekilde ısmarlarız.
Ismarlayacaksın mı?
Ismarlarız, <laughs> sıkıntısı yok. Yani buradaki hayvanların yayıldığı otların çok büyük önemi var. Tabii. Yani buranın bir güzel yanı da çok yere bağlantısı var buranın. Çambaşı'na, Mesudiye'ye, efendime söyleyeyim, Tokat, Niksar, o taraflara da çok yakın.
Her yere çıkış var.
Tabii çıkış var buradan. Melet dediğimiz yer oradan Karagöl'e bağlanıyor. Yani bir takım yerlere burası sanki merkezi bir yermiş gibi düşünebilirsiniz. Çok büyük yaylaları var. Çok büyük oba deriz, obaları var. Yani tarihi çok eskiye dayanır. Yani tarihte Perşembe Yaylası denildiği zaman, yazıldığı zaman Google'da falan çok güzel şeyler siz anlatabilir, yani orada görebilirsiniz.
Perşembe Yaylası'nı gezmeye devam ediyoruz. Burada güreşler de oluyor galiba. Yağlı güreşler yapılıyor. Ha evet. Burası yaylanın çarşısı. Burada da güzel bir göl var. Az önce yukarıdan gördüğümüz gölü şimdi yanından görelim.
Yok, tam kapanmamış ama. Bunun da telefonu iyi çekmiyor.
Bak şurada ağaçların dibinde oturma yerimiz var bak.
Ha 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 işte bak.
Bir sefer gittiydik biz oralarda bir şey yedik içtik.
Bak oraya gidebiliriz işte bak.
Evet.
Hem de şey gölün kenarı ya.
Manzara da güzel.
Çok güzel ya.
Beğendin mi burayı hayat?
Fena değil abi.
Gölün ilerisi daha güzel ya.
Beklentimin biraz altında kaldığı doğrudur.
Değil mi?
Ama yine de güzel. Burada turistler hatıra fotoğrafı çektiriyorlar.
Yerli turistler.
Merhabalar, merhabalar. Nereden geliyorsunuz?
Merhabalar, merhabalar. İran, İran.
İranlı mısınız?
İran, İran, İran. İran'da
Savaş.
savaş yoktur, yoktur. Savaş yoktur. Savaş yoktur.
Eşiniz mi hanımefendi?
Eşim olur. Eşim olur kendisi. Evet, evet.
Ne kadar kalacaksınız Türkiye'de? Beğendiniz mi Türkiye'yi?
Türkiye, Türkiye. Güzel, güzel.
Bu deve.
Güzel, güzel. Güzel.
Güzel.
15 gün, 15 gün, 15 gün.
15 gün kalacaksın.
15 gündür buradayız. 15 gün. Bir 15 gün.
15 gün.
Evet, 15 gün.
İran'ın neresinden?
İran, İran.
Neresi? Tahran, Tebriz.
Hayır, hayır. Tahran, Tahran, no, no. Hayır, hayır. Tivriz, Tivriz. Tivriz, Tivriz, Tivriz.
Tiflis Gürcistan değil mi? Tebriz. Ha, Tebriz.
Tebriz, Tebriz, Tebriz.
<laughs> Peki, peki. Sen pek Türkçe bilmiyorsun galiba.
Biraz, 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 biraz öğrendim.
Biraz. İyi, iyi, güzel.
Biraz.
Peki siz gezmeye devam edin o zaman.
Mis, mis, mis.
Sen?
I'm from England.
England?
Yeah.
Aa, London.
No London, Manchester.
<laughs> Manchester.
Yes.
Türkçe öğrendin mi sen de?
Ben biraz konuşuyor Türkçe.
Biraz.
Biraz konuşuyor.
Ha, beğendin mi Türkiye'yi?
Türkiye güzel. Su güzel. Deniz güzel.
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 Bakın burada yaylanın gırında yabancı turistlere rastladık. İranlılar, İngiltere'den gelmişler.
Fazla çakma oldu.
Arkadan gelenler de Ordulu galiba. Peki, iyi gezmeler.
<laughs> Thank you.
Sakalı kes.
Thank you.
Thank you.
Sakal is sünnet.
Sünnet. <laughs> Peki. Aha, dur. Evet, bir balık tutulma anına şahit oluyoruz. Biz de kamerayla çekelim. Rastgele, rastgele. Vallahi yakaladınız.
İlk balık günümüz, ilk balık dakikalarımız.
<laughs> O da bana denk geldi.
İlk balık deneyimimiz.
Bak ayağım uğurluymuş. Oo, kocaman sazan geldi. Maşallah maşallah. Oha. Ana.
Çok güzel.
Bu ne?
Abla dur. Annen atıyor.
At at hemen çek at.
Gerçekten çok büyük bir sazan yakaladı çocuklar. Helal olsun size.
Evet teşekkürler.
Arkadaşın yanına koyalım.
Çok güzel bir sazan ya. Mükemmel. Şansa bakar mısın? Çok iyi. Mangal hazır mı abi? Hemen yakalım.
Mangalımız var abi.
<laughs>
Karnımızı doyurduk artık yarına.
Yarına mı?
Yarına.
Maşallah ya. Çocuklar devam devam, size şans var ha.
Yerseniz buyurun abi.
Teşekkürler.
Abi buyurun ya valla.
Alın.
Vallahi. Çok güzelmiş hayvan şey balık ya.
Bilmiyorum ki ben, arkadaş yaptı bize.
Daha biz daha ilk deneyimimiz.
Abdullah amcaya verelim mi?
Olur. Biz daha tutarız.
Kime?
Size
Size.
Ha yok, olur mu canım?
alın alın.
Yok yok.
Verelim mi bence?
Yok ya.
Olur.
Yok yok.
Çabuk musun abi? Amcama da at bunu.
Abdullah solungacından parmağını tak.
Yok ben öyle yapamam.
Tamam.
Tamam.
Ben yaparım ama.
Yap bakayım.
Yap sen yap.
Yap amcana atalım.
Şunu tutar mısın baba?
Yap da bir poz ver kameraya.
Balık faslını kapatacağız şimdi.
YouTube kanalında izlersin.
Abi sen YouTuber mısın?
İsmi ne?
Aha.
İsmi ne?
BlaBla TV.
Bula.
Aa, bula bula.
Oo biliyorum.
Ha, izliyor musun?
Evet.
Tabii ki.
Bula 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 TV, evet.
Akif yan çevir bize. Heh, balığı yan çevir, kendini değil.
Nasıl yani, böyle mi?
Abinin önüne getir onu.
Tel örgüyü de koymuşlar, çekemiyoruz ki.
Tamam. Biz oltaları toplayalım.
Çok güzel.
Daha yiyemeyiz.
Baba bence bir tane daha toplarız. Bunu abiye verelim. Biz biraz oyalayalım.
Yok canım, yok yok.
Vallahi alın.
Biz şimdi burada bir çay içeceğiz arkadaşlarla. Ondan sonra gideceğiz. Aa, ismini alayım. Sen mi yakaladın Abdullah?
Abdullah. Evet.
Peki bunların çeşitleri oluyor ya, ne olduğunu biliyor musun? Aynalısı.
Sazan bu.
Yok sazan da aynalısı var, bilmem neyi var.
Yok onları bilmiyorum daha.
Ben de bilmiyorum vallahi.
Yeni başladım. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha mı geldi? Geldi.
Gerçekten mi?
Ben sarayım mı baba? Bakayım mı?
Yok asılmıyor, yok yok.
Yok yok bir şey yok.
Yok.
Olmasın yeter. Bunu anca yeriz.
Ha. Yok.
Balık faslını kapatalım yeter.
Aha geldi bir tane daha.
Ha geldi çok küçük.
O sazana da benzemiyor. O değişik bir şey.
Aynen.
Baba ben yanlış bir şey yapmış olabilirim.
Aynı mı?
Veya bir şey geldi baba. Bir şey çekiyor.
Vallahi güzel oldu. Videomuz için de güzel oldu. Güzel bir ana denk geldik. Şöyle gerçekten güzel bir balık.
Aynen.
Kocaman ya. Kaç kilo? Bir kilo var mı?
Abi
Fazla bence.
Fazla.
5 kilodan fazlası var.
5 kilodan fazlası var.
Fazla değil mi?
Elim.
Bilmiyorum.
Yok.
Aha herhalde yavaş yavaş
Ölüyor herhalde aynen.
gidiyor, yavaş yavaş.
Can veriyor.
Abdullah, sana ne demiştim? Kamışın bir önemi yok.
Evet. Ben kamışla tutarız diye düşünmüştüm.
Büyük masraflar etmek istiyorduk ama ben gerek görmedim. Balıkçı arkadaşımız da çok tavsiye etmedi.
Sazan tutmak için bence de kamışa gerek yok yani.
Yani hayvan bizim neyle tuttuğumuza bakmıyor.
Yeme bakıyor.
Neyle, aynen ne beslediğimize bak.
Aynen aynen.
Yoksa piliç fümeyle tuttuk yani.
Bla bla olarak siz buradasınız.
Misafirim biraz. Normalde ben Kazakistan ve Rusya'da yaşıyorum. İzlediyseniz oralardan da videolar vardır böyle.
Bula bula TV evet.
Eskiden çok takip ediyorduk bla bla'yı.
Yeni videolar var, güzel şeyler var.